E-ticaret sitenizde hangi yöntemlerle ödeme alabilirsiniz? Ödeme yöntemi oldukça önemli bir konudur. Müşteriler son aşamaya geldiklerinde belli seçenekler görmek isterler. Kredi kartı, havale eft, kapıda ödeme, mobil ödeme seçenekler arasındadır. Tabi burada en çok tercih edilen ödeme yöntemi son yapılan araştırmalara bakıldığında kredi kartı olarak öne çıkıyor. Sitenizde kurulu bir sanal posun olması müşterilerinizin rahatlıkla alışveriş yapabilmelerini sağlar. Burada müşteriye sunduğumuz taksit seçenekleri de önemli bir rol oynuyor. Her ne kadar birçok banka bulunsa da tüm bankaları bir arada alabildiğiniz iyzico, paytr, parampos, sipay gibi ödeme sistemleri mevcut. Bunlara başvuru yapıldığında sitenize kolaylıkla entegre olabiliyorlar. Müşteriler de bu noktada oldukça mutlu oluyorlar taksit yapabildikleri için. Bir sonraki ödeme yöntemi sırasıyla havale eft yöntemidir. Bu yöntemde müşteri doğrudan firmanızın banka hesaplarına sepet tutarını ödeme olarak geçerler. Bu yöntem de yine çok kullanılan ikinci sırada olan bir yöntemdir. Sonraki yöntem ise kapıda ödemedir. Kapıda ödeme de oldukça sık kullanılıyor. Bunu da yine sitenizde bulundurmalısınız. Kapıda ödemeden sonra mobil ödeme gelir. Mobil ödemede ödeme tutarı sizin GSM operatörü tarafından faturanıza yansır. Yani örnek verelim, 100 TL'lik bir alışveriş yaptıysak cep telefonu faturamızda 100 TL'lik bir yansıma olur. İlgili kurum da ödemeyi sizin firma hesabınıza yapar. Kapıda ödeme yönteminde de ödemeyi kargo firması tahsil eder. Kargo firması da yine ödemenizi sizin şirket hesabınıza yansıtır. Ne kadar fazla seçenek sunarsak müşteriye o kadar fazla müşteri memnuniyetini de arttırmış oluruz. Müşteri deneyimi açısından da faydalı bir adım atmış oluruz. Kullanıcı alışkanlıkları daha doğrusu zamanla değişebildiği için sizin de bu ödeme yöntemlerini güncellemeniz gerekebilir. Tek bir ödeme yöntemiyle çalışmanız riskli olabilir. Bunun yanına tek ödeme yöntemiyle çalışmaktansa birden fazla ödeme metodunu bir araya getirmek daha sağlıklı olacaktır.